Önce patates püresini yapmakla başlıyorum. Bir tane tencerem var. Patateslerimi soydum, suyun içinde bekliyorlar. Onları böyle aynı boyutta doğrayacağım ki hepsi aynı sürede pişsin. Genelde patates püresini yaparken buna dikkat ederseniz o içindeki diri tanelerden de kurtulmuş olursunuz. O yüzden dediğim gibi patateslerinizi hepsini eşit olacak şekilde şöyle doğrayacağım. Biraz daha ufak doğruyorum ki daha çabuk pişsinler. Büyük parçalar daha uzun sürede pişiyor. Vaktiniz varsa bütün olarak da atabilirsiniz. Aynı boylardaysa hiç problem değil. Sonraki patatesimi de yapıyorum. Şimdi bize normalde mutfaklarda patates püresini farklı bir sürü çeşitini yapıyorlar. Ama genelde sıcak sudan pişirenler de var. Ben en azından okulda da böyle öğrendiğim için ve pişirdikçe denedikçe de daha iyi olduğunu gördüğüm için patatesleri ya da bunun gibi kök sebzelerin hepsini haşlarken soğuk sudan pişirmeye başlıyorum. Böylece böyle dışarıdan içeriye de eşit bir şekilde pişmiş oluyorlar. Eğer sıcak suya koyarsanız dışı böyle çok çabuk pişiyor, çok çabuk dağılıyor, içi diri kalıyor. Onu istemediğim için şimdi göstereceğim şekilde soğuk sudan pişirmeye başlayacağım. Patateslerimi şöyle tenceremin içine alıyorum. Üzerine dediğim gibi sıcak su değil soğuk su ekleyeceğim. Üzerine geçecek kadar yeterli. Çok da fazla koymanıza gerek yok. Derin suda haşlanması gerekmiyor. Şöyle dediğim gibi üzerine bir parmak geçecek kadar soğuk suyumu koyuyorum. İçine de patatesi yine pişirirken lezzeti içine geçsin diye böyle bir dolu tatlı kaşığı, hatta biraz daha fazla koyabilirsiniz. Tuz ekliyorum. Şimdi bunu şuradaki ufak ocağıma alacağım. Orta boy ocağıma. Altını açıyorum. Yüksek ateşte patateslerim yumuşayana kadar soğuk sudan haşlamaya başlıyorum. Arada sırada bıçakla kontrol edeceğim, pişmiş mi diye bakacağım. O sırada da pırasamı hazırlayacağım. Şöyle altını açıyorum. Pırasa için tam da artık böyle kışın en sevilen, en güzel sebzelerinden bir tanesi körpe körpe benim bugün aldıklarım. Onları böyle ince birer santim kalınlığında hafif verevli bir şekilde doğrayacağım. Sonra da ayçiçek yağı ya da zeytinyağı, ikisini de kullanabilirsiniz. Güzelce böyle karamelize edeceğim. Normalde karamelize soğanla yapılan patates püreleri de vardır. Böyle pırasa aynı familyadan geldiği için zaten lezzet olarak da ona yakın ama biraz daha farklı, o pırasanın kendi karakteristik tadında olduğu bir püre olacak. Şöyle dediğim gibi verevine doğruyorum. Çok fazla değil. Püreye hakim olmasını istemiyorum ama pürenin içine bir lezzet katmasını istiyorum. O yüzden böyle 3-4 tane ince körpe dal yeterli olacak bana.
Şimdi bunları da doğradım. Buradaki ocağımın altını açıyorum. Şimdi tenceremin tabanın ne de pişiriyorsanız içine şöyle bir kaşık kadar ayçiçek yağı koyuyorum. İstiyorsanız tereyağı da ekleyebilirsiniz ama ben sonra pürenin içine tereyağı koyacağım için şimdi böyle karamelizasyon yaparken o tereyağın yanıp böyle farklı bir aroma vermesini de istemiyorum. O pırasanın kendi şekeri, kendi lezzeti ortaya çıksın istiyorum. O yüzden ayçiçek yağı ile yapacağım. Şöyle iyice ısıtıyorum. Sonra pırasalarımı atacağım ve yavaş yavaş biraz sabırla önce böyle yumuşatacağım. Sonra altını biraz daha açıp karamelize etmeye başlayacağım. Pırasalarımı da tavanın içine attım. Dediğim gibi yavaş yavaş karıştıra karıştıra karamelize edeceğim. Böyle güzel kavruk, böyle tatlı bir lezzeti olsun istiyorum. Çok da fazla böyle koyu renk yapmayacağım. Ama böyle tatlı bir karamelizasyonla pırasanın içinde gözükeceği şekilde güzel güzel sotelemeye devam edeceğim. Şimdi hafif karamelize oldu. Bunun üzerine birazcık su dökeceğim, sıcak su. Yumuşasın istiyorum pırasalarım. Birazcık da tuz ekleyeceğim ve karabiber. Şöyle çok değil. Patateslerimi de şöyle bir karıştırmak istiyorum. Onlar da haşlanıyor. Pırasalarım suyunu çekecek. Onlar suyunu çekene kadar patateslerim de yumuşamış olacak. Sonra da bu patates püresini nasıl bir araya getirdiğimi göstereceğim. Dediğim gibi şöyle karıştırarak pırasamı yumuşatmaya devam ediyorum. Hafif kıtırlık bırakacağım ama dediğim gibi pürenin içinde o çıtırtıyı, o diriliğini hissetmek istiyorum pırasanın birazcık. Çok da öldürmeyeceğim. Yani bir zeytinyağlı pırasa kıvamında olmayacak. Tamam. Şimdi pırasalarım istediğim kıvama geldi. Altını kapatıyorum. Suyunu iyice çekti. Dediğim gibi yarı böyle diri, yarı yumuşak bir kıvamda. Tam tam istediğim gibi. Şimdi bu burada beklerken ben de şöyle bir bıçakla patateslerimi kontrol etmek istiyorum. Birazcık daha var. Daha batırdığımda rahatça çıkmıyor. O yüzden böyle bir 5 dakika daha haşlayacağım. Sonra da sütle, krema ile muskatla nasıl bir araya getirdiğimizi göstereceğim. Şimdi patateslerim haşlandı. Altını kapatıyorum. Süzdüreceğim. Hiç sudan geçirmiyorum. Sıcak sıcak.
Şimdi yapmaya devam edeceğim ama şu pırasamı bir kenara almak istiyorum. Şimdi bu aşamada patateslerimi tekrardan tencereme alacağım. Şöyle iyice süzdürdüğümden emin olayım. Patatesleri tencereye geri alıyorum. Bu benim yaptığım çok pratik bir patates püresi yöntemi. Bana çok daha rahat geliyor. Böylece mikser, robot kullanmanıza da gerek kalmıyor. Bir tane çırpma teli alacağım. Şöyle püre yapıcı da alabilirsiniz. Hiç problem değil. Şöyle ezici. Çırpma teli de olur. İkisi de olur. Göstereceğim. Ocağımın altını tekrardan açıyorum. Şöyle orta ateş alalım. Patateslerimi şöyle kenara alacağım. Kenarda bir boşluk yaratıyorum. O yarattığım boşluğa da şöyle sütümü ve tereyağını ekliyorum. Bunların ikisi eridikten sonra da çırparak patateslerimi püre haline getireceğim. Çok güzel harmanlanıyor, çok güzel karışıyor. Sütün tereyağının tadı patatese çok güzel geçiyor. O yüzden ben genelde bu yöntemle yapıyorum. Dediğim gibi şu kenarda sütünü eritiyorum tereyağıyla beraber. Bu sırada sütümün içine tuzumu, karabiberimi ve muskatımı ekleyeceğim. Muskatı da ekliyorum. Çok fazla boğmayacağım. Yani bütün bir muskatı eklemeyeceğim ama böyle bir üçte birini, dörtte birini ekleyeceğim. Patates püresine çok yakıştırdığım bir tat benim. Şöyle. Bu benim için yeterli. Sütüm, tereyağım erimeye devam ediyor. Şimdi dediğim gibi bir çırpma teliyle yavaş yavaş eriyen tereyağıma şöyle patateslerimi bulaştırıyorum. Tabii metal bir çırpma teliyle daha iyi olacaktı. O yüzden püre aletiyle yapmaya devam edeceğim. Şöyle ezerek püremi bir araya getiriyorum. Biraz çektireceğim. Kıvamı da yoğunlaşacak böylece. Dediğim gibi hiç çırpma teline ya da robota gerek yok. Bu şekilde püremi hazırlıyorum.
Artık sütümün de tereyağımın da çiğ kokusu gitti. Son bir kez eziyorum şöyle kalanları da. Sıcakken yapınca böyle çok da topaklı kalmıyor. O yüzden dediğim gibi bu şekilde çok pratik. Şimdi içine de son olarak pişirdiğim pırasaları ekleyeceğim. Dediğim gibi böyle çok fazla pırasa koymuyorum. Biraz içine lezzet, çıtırtı böyle aroma versin diye koyuyorum. Pırasamı da ekledim. Altını kapatıyorum. Son bir kez şöyle güzelce karıştıracağım. Şöyle bir tuzuna, karabiberine de bakalım. Bu tip yemekleri yaparken servis etmeden önce mutlaka tuzuna ve karabiberine bakın. Sonradan ekleyince çok aynı kıvamda olmuyor çünkü. Şöyle. Çok az daha tuz alır. Muskatı çok iyi. Karabiberi çok doğru. Dediğim gibi tuzu da ekleyince tam istediğim kıvama geldi. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi pürem burada sıcak sıcak beklesin. Kapağını kapatacağım.